Bir de bu eve ayakkabıyla girmeyin al leş gibi olmuş. Ağzım yüzüm pislik doldu lan.
Sabah sabah kavga etmeyin çocuklar. Evin bereketini kaçacaksınız.
Aa, sen de geldin tamam olduk Salih Efendi.
Abdi İpekçi erkek öğrenci yurdu gibi ortam anasını satayım. Ev lan bura ev. Sevimli hayalet Casper gibi dolaşıyorsun. Bu ne lan? Ben bu evi birileri içlikli çay dağıtsın hayaliyle tutmadım. Bu ne?
Yok öyle değil Ahmetciğim. Çok sıkıntılarım var ya. Bir haftada ne yapacağımı şaşırdım ya. Hayatımda hep bir şeyler eksik gibi. Çok mutsuzum.
iki yüz dolardan bahsedeceksen durumları biliyorsun abi.
Yok yok o da değilmiş meğer ya. Davay davay. Şimdi tabii siz dün akşam erkenden sızınca yukarısı çok kalabalık olduğu için ben de sizin yatış yerlerinize ufak oynamalar yaptım. Ama merak etmeyin edep yerlerinizi kapattım.
Sen bunu nasıl giydin? Nasıl pis? Ne karın ağrın var lan senin?
Ya Muratçım vallahi bir sıkıntım var ya. Üzerime geldi sanki bir öküz oturdu kalkmak bilmiyor. Ağırlık yapıyor.
Salih abi sen niye üç çay getirdin abi? Hayır yani bana getirmediğini anlıyorum da yine de kendi çayını içip geldiğini tevekkülle ummak istiyorum şu an.
He Sadi sana getirmedim. Ama vallahi gıcıklık yapmak için değil. İçimden gıcıklık yapmak bile gelmiyor. Sen işe geç kaldın ya ondan.
Bak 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 seni adam yerine koymadığım için çay getirmedim demiyor da iş diyor geç kaldın diyor. İş dediği de markete. Sanki sabah vardiyam olduğunu biliyor da sanki saat yediyi beş geçiyormuş gibi şu an tanım.
Fıtı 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 fıtı. Bak böyle melül melül. Bir tane çiçek alacaksın. Hastanenin önüne gideceksin diyeceksin ki aşkım özür dilerim bir bok yedim ama bir daha yaparsam Allah belamı versin. Oğlum bunlar senin uzmanlık alanın ya.
Değil mi? O zaman ben gideyim ya. Salih abi seni bırakayım mı yoksa sen benim evimde kendi evinde gibi rahatına bakar mısın?
Tabii tabii sen git işine bak. Tabii tabii. Salih abiniz depresyona girmiş hiçbiriniz umursamayın. Lan ben piknik tip neşeli bir adamdım lan. Depresyona nasıl girildi ben bilmiyorum ki. Ne yapayım şimdi ben? Gideyim buzdolabından bir kova dondurma alayım oturayım onu mu yiyeyim? D V D aşk filmine koyup onu mu seyredeyim? Bu yaştan sonra Bridget Jones mu seyredeyim lan ben? <laughs>
Hadi lan hadi Murat hadi. Hadi sen ne yaptın kendine böyle? Aç şu suratını falan nefes alamıyorsun yürü.
Gidin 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 siz gidin. Bırakın Salih abinizi depresyonda. Lan alıştınız tabii Salih abinizi sürekli neşe saçan, şişman, sempatik, sorunları çözüm bulan haline azıcık buhranlı görünce bırakıp gidin tabii ki Salih abinizi. Lan soytarının kaderiymiş ya la tek başına acı çekmek, ağlamak, yalnızlık. Benim acilen ortamımı değiştirmem lazım.
Lan sen de mi yalnızsın? Sen de yola çıkmış kendi hikayenin nerede olduğunu mu arıyorsun benim gibi? Gel bakalım tatlı şey. Gel gel. Gel lan gel. Lan arkadaş bu nedir ya? Oğlum artık acı bile hissetmiyorum ben ya. Ne oldu bana böyle? Milletin balkona papağan konar. Evine gelir Van kedisi yavrular. Kırma cins köpek gelir evine girer. Bağ kaplumbağa girdi yala. Erkek bir şey lan. Lan arkadaş Jill Valentine nerede ya? Zaten depresyondayım. Kim bu herif? Aha ne oldu? Ne? Kaç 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 kaç. Ne yapıyorsun lan? Kaç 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 kaç. Au. Bütün şehir indi tepeme ama. Oo oo oo. Continue yes. Kendimi kara kalemle çizilmiş bir gök kuşağına benzetmeyi severim. Altımdan geçen hazine bulur. Neyse, sebebi ziyaretime gelince. Ne oluyor lan? Ne yapıyorum lan ben? Ne hale düştüm ya? Anlıyor musun beni Onur? Ah lan ah. Çay lan bu.
Artos.
Yok. Yok bu misal. Tamam. Almayayım ben. Bir dahaki sefere içerim çayını. Çok sıkıldım ya lan.
Daha önce tedavi gördünüz mü?
Hayırlı işler.
Salih abi. Bak abi lafını sadece kollamak için tedbir olsun diye söylüyorum. Abi hastam var, daha sonra gelsen.
Ben rahatsız olmam Feride, sen işine bak.
Salih abi olur mu öyle şey?
Ya Ferideciğim niye bana sorular sorup duruyorsun ya? Kafamın içinde zaten bin tane soru var benim. Sen hastanla ilgilen, hastana bak. Fıtıktır zaten o. Fıtıksın değil mi sen?
Evet.
Ha bunu bir M R'a gönder. M R çektir ki kanıta dayalı olsun.
<clears throat> Ben sizden bir M R isteyeyim o zaman. Daha sonra konuşuruz ama.
Tamam. Hadi geçmiş olsun kardeşim. Bak omurilik düzelmesi de olabilir. Adam gibi doktora git.
Ya Salih abi oldu mu ama şimdi ya? İçeride hasta varken girilir mi ama?
Bak Feride yine bir tatsızlık yaşadık. Sen de ben niye böyleyiz?
Abi içeride...
Neyse. Ben eski kavgaları bir tarafa bırakıp sana barış elimi uzatmaya geldim.
Nasıl yani? Kavgalı mıydık biz?
Artık kendimizi saklamayalım istiyorum Feride. Dile getiremiyoruz ama biliyoruz bunu. Biz seninle birbirimizi hiç sevmiyoruz.
Öyle mi?
En başından beri bu böyle Feride. İlk gördüğümüz andan itibaren tiskindik birbirimizden. Yok saydık, ötekileştirdik, ignore ettik. Arada Ahmet var diye, o üzülmesin diye hep sustuk. Susuştuk, suşuştuk, suşu, suşuşmak. Bak yeni bir tane fil buldum, hemen T D K'yı arar.
Arada Ahmet vardı.
Ya neyse ya, ben eski defterleri kapatmaya geldim buraya. Artık yeni tertemiz bembeyaz bir sayfa açalım seninle.
Niye şimdi Salih abi? Ahmet'ten vaz mı geçiyorsun?
Asla. Da çok fena depresyona girdim ben ya. Depresyondan kurtulmak için hayatımda radikal değişiklikler yapıyorum. O kadar mutsuz ve değersiz hissediyorum ki kendimi. Mutlu olmak için seni bile sevebilirim Feride. Evet. Merkez tamam. İzin verildi. Hadi. Gel sarıl bana, sarıl.
Yok Salih abi gerçekten.
Gel gel. Gel.
Yok.
Come on, come on.
Yok.
Gel küçüğüm. Gel, gelmiyorum ben.
Yok, yok Salih abi.
Gel sarıl, sarıl, sarıl. Sevgi, hep sevgi, hep sevgi. Hep sevgi Feride. Hep sevgi.
Hayvanlık.
Abi o... Bu ne ya?
Çevremi değiştirdim. Düşmanlarımı dost edindim. Dostlarımdan uzaklaştım. Cümle nebatata, hayvanata iyi davranmaya çalıştım. Ama olmadı. İçimdeki bu sıkıntı bir türlü gitmedi. Kurtulamadım o sıkıntıdan. Geriye son bir çare kaldı. Ecevit'in anası, Sadi'nin halası. Orta yaş üstü mahalle karıları. Ocağınıza düştü. Benim bu iç sıkıntımı bitirin artık. Yazın ölüm fermanımı, çekin ipimi. Bitsin bu işkence. Karılar beni evlendirin.
Aman kim ne yapsın seni be?
Onu da sen bulacaksın herhalde. Boşu boşuna kapınıza kadar gelmedik. Halam azıcık da sen konuşsan.
Menajerin olarak kariyerinin başında bu hareketini hiç tasvip etmediğimi söyleyebilirim Salih. Ama halan olarak elimde üç tane taze aday var. Resimlerini bulup buluştururum. Yalnız bir kağıda malını, mülkünü, sigortanı, her şeyini yaz. Mümkünse bir de resim olsun, yalnız vesikalık olsun, boy posla uğraştırma bizi, ürkütmeyelim sazanları.
E, halacığım bunun bir takvimi ne olur acaba ya? Benim birazcık acelem var da.
Sen beğen, üç güne takarız nişanı.
Ya beğenilmeyecek bir şey yok. Benim için nefes alsın yeter ya. Bu arada seninle de sonra hesaplaşacağız. Unuttum sanma. Ee, halacığım şöyle yapalım. Şimdi benim bir görüşmem daha var. Ondan sonra ben seni arayayım. Sen ona göre şey yap, tamam mı?
Hadi çocuğum. Hadi selametle.
Kız sen bu işlere de mi bakıyorsun?
Her yol var bende hemşire.
Diğer arkadaşlar gelmeyecekse biz artık başlayalım Vedo.
Salih abi bak beni korkutuyorsun. Üzüyorsun da yapma böyle abi.
Demek ki zamanı gelmiş Vedo. Salih abin dağın en zirvesine çıkmıştı. Demek ki inme vakti gelmiş. Ama bütün bunlar içimdeki sıkıntıyı yok etmek için. Seninle hiçbir alakası yok biliyorsun değil mi Vedo?
Ya çocuk mu eğiliyorsun Allah aşkına abi? Söyle nerede yanlış yaptım ben? Neden soğudun sen benden? Yetemedik mi sana biz abi?
Yok be oğlum, sizinle bir alakası yok. Siz zaten artık oldunuz. Bak, bunları size getirdim. Bunlar benim mirasım. İçinde Samantha Fox Memiş'le özel bölüm var. Bunları geliştirecek olan sizlersiniz. Biliyorsun değil mi?
Salih abi, bizi bırakıp gitme ne olur.
Gidiyorum Vedo. Hem de geri dönmemek üzere. Evleniyorum hayırlısıyla. Yapma Vedo, salma kendini. Salma, yapma.
Salih abi, beni bırakıp gitme ne olur. Sensiz yapamıyorum abi.
Belki de hepimiz için en iyisi budur lan. <laughs> Bırakma kendini.
Seni çok seviyorum Salih abi.
Salma, yapma ya. Bir dakika, telefon çalıyor. A M K arıyor lan. Evet. He? Havar Vedo, havar!
Hadi görüşürüz. Tamam görüşürüz o zaman ben şey yaparım. Şey yaparız size de. Salih abi.
He.
Abi dağılmadan şu konuşmamızı bitirsek.
Ha, sıkıntı meselesi diyorsun değil mi sen? <laughs> Ya tamam, evet anladım.
Evet abi.
Lan oğlum gazmış ya lo. Soda içtim geçti. <laughs> Bana bak oğlum, taşa oturma lan. Vallahi gaz sancısı verenden beter bir şey. İyi bak kendine.
Tamam sen evlenmiyor mu yani?
Ne evlenmesi lan? Ben ev bile alamam oğlum. Sen Salih abini hiç tanımamışsın lan. Bana bak, bir arada o mirasları alacağım ha. Sen onları yapıştırmadan.
He o konuda onu bir şey oldu.
Aba! Hangi ara lan? Nasıl lan? Ne ara? Ulan var ya. <laughs> Boynuz kulağa geçermiş lan. <laughs> Sevimiz.
Hadi gidelim.
Ya Münir'cim benim bu dizi işinden hiç umudum yok ha. Oradan para mara gelmeyecek oğlum. Bir cacık olmaz onlardan.
Salih, sen bu elektrik işlerinden anladığına eminsin değil mi lan?
Lan benim anlamadığım iş mi var lan? He? Hem de bak piyasanın yarı fiyatına yapıyorum sana. Yine dört ayağın üzerine düştün. Seni çakal. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Oğlum yapma lan.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Yapma oğlum, çarpılacaksın lan, yapma lan.
Lan Allah Allah, ne olacak oğlum ya? Ne adamsın.
Lan, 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 lan! Salih bırak tornavidayı bırak. Bırak lan. Lan oğlum bırak lan tornavidayı bırak lan. Aha çarpıldı. Salih, Salih. Allah'tan ayağında galoş vardı da yerden izole etti seni. Bütün elektronlar vücudunda devlet kuracaktı lan. Çok negatif bir adam olacaktın lan Salih. Salih, Salih, Salih.
Önde zeytin ağaçları, arkasında yer. Yıl bin dokuz yüz kırk altı, mevsim sonbahar. Münir Beyciğim, gerçekten de çok nezih bir mekan yapmışsınız. Doğrusu burayı güzel döşemişsiniz.
Döşemiş miyim?
Bütün arkadaşlarıma ve dostlarıma haber vereceğim. Gelsinler burada hoplayıp zıplasınlar ya. Ben esvaplarımı giyip Beyoğlu'na, Galatasaray'a çıkacağım. Sizi de beklerim efendim. İyi günler.
Lan ne oluyor lan?
İyi günler hanımefendi. Beyoğlu'nda beklerim.
Ahmet, sen Feride ile bir konuş, tanıdığı bildiği birileri varsa gösterelim şu adamı lan.
La neyini göstereceğiz antrenman koçu Münir Bey? Çiçek gibi adam oldu. Hayalimdeki Salih abi.
Oğlum devreleri yandı adamın. Bak bu çıkar bir yerlerden Ahmet.
Ulan çıkmaz çıkmaz Allah Allah çıkmaz. B- Bırak kalsın böyle. Hayatıma huzur geldi lan. Salih abi bak orada bir nokta kalmış abi. Onu da halledebilirsin.
İkinizin de ne eş ne arkadaşınız var. Sükût gibi münzevi, çığlık gibi hürsünüz. Dünyada taşınacak bir kuru başınız var. Onu da hangi diyar olsa götürürsünüz. Tabii Ahmet Beyefendiciğim, hemen alacağım buraları.
Yalnız biraz acele edersek Salih abicim iki saate sette olmamız lazım.
Tabii ki Ahmet Beyefendiciğim. Benim de akşam Galatasaray'da Musiki Cemiyeti'nden dostlarla teemmümüm var. Biz Heybeli'de her gece mehtaba çıkardık, mehtaba çıkardık. Ben gideyim de azıcık tuvaletleri temizleyeyim.
Fıtı fıtı fıtı.
Beyefendiler, hanımefendi ve değerli büyüğüm. Böyle homofobik davranmaya gerek yok. Çünkü kıyafetler renkleri ve şekilleri itibariyle kültürden kültüre farklılık gösterebilir. Eğer müsaade ederseniz sizin için bir şiir hazırladım. Onu okuyayım. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı.
Ay çok şeker. Hayır.
Beyefendiler, benim için ne kadar çok hazırlık yapmışsınız. Gerçekten çok mahcup oldum. Sağ olun, var olun.
<laughs> Ya Murat adam melek gibi oldu oğlum ya. Hiç yapmasak mı ha? Ben vazgeçmek üzereyim bak.
Kardeşim benim için yapmamız lazım. Allah rızası için. Ne olursunuz Sadi. Meme uçlarından bas elektriği.
Ne diyorsun lan?
Ne ne diyorsun lan? Ne anladın? Ne anladın gerizekalı? Kulak meme uçlarından. Bir erkeğin en çok zevk aldığı yerdir. Bas.
Bismillahirrahmanirrahim. Sadi.
Ver coşkuyu aslanım. Sadi ver bir daha, bir daha ver.
En çok bana soracaksınız. Beni dinleyeceksiniz. Saksı değilim ben. Türk popunu ben kurdum.
Sadi ver bir daha.
Herkes iki yüzlü, herkes iki yüzlü. Türk musikisinde iki yüzlüler var Allah'ım. İbrahim abi de beni arabada kilitli unuttu zaten.
Sadi bu sefer ver, tam ver abim. Hadi. Ver.
Sadi, göbek deliğinden bas, dur. Bir dakika dur.
Öyle bir sokayım ki dışarıda kalmasın hiç düşmanımın böğrüne hançeri nagihan. Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yeter ki kulumdan lokum iste her zaman. Ahmetciğim bir iki yüz de alabilir miyim kardeşim? Lokum alacağım ya.
Allah belanızı vermesin. Kendine geldi. Allah belanızı vermesin sizin.
Aramıza hoş geldin Salih abi. Sürçü elektrik ettiysek affola.
Sağ ol canım benim.
Salih, aramıza hoş geldin. Kafatası avcılarını bilir misin?
Ha bildim.
Dur.